<laughs> Ulan hergele lan.
Mecnun, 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 Mecnun. Kahrolsun Leyla'lar, yaşasın Mecnunlar. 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 Kahrolsun!
Yılmayacağız! Bir hafta değil, 100 sene olsa dayanacağız! Sen, sinmiş, bıkmış, bezmiş kocaların onurlu bir simgesi olarak kahrolsun Leyla'lar, yaşasın Mecnun! Kahrolsun Leyla'lar, yaşasın Mecnun!
Kahrolsun Leyla'lar, yaşasın Mecnunlar. Kahrolsun Leyla'lar, yaşasın!
Sırtımızda kadın denen eğer olmadan, kadın kamçısı yemeden özgürlüğe dört nala koşacağız! Mecnunlara özgürlük!
Mecnunlara özgürlük!
Mecnunlara özgürlük!
Mecnunlara özgürlük!
Boykot yüzünden üretim yarı yarıya düştü. Muhalefetin başı fena saldırıyor Sayın Başbakanım.
Okuyunuz lütfen.
Sayın Başbakan, Amerika'daki Kadınlar Kolu ülkenizdeki boykot hareketini destekliyor. Bu nedenle bir haftalık boykota başladılar. Üretim yarı yarıya düştü. Bu yüzden memleketimizin ekonomisi sallanıyor. Senato ambargoyu devam ettirme kararı aldı. Size yardımcı olamadığım için üzgünüm.
Barış, barış, barış. Tüm olanaklarımızı kullanarak barış hareketine başlayacağız.
Çok haklısınız efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Güle güle.
Hayırlı günler.
Neymiş baba?
Mahkemeden celp. Annen dava açmış, boşanıyor benden.
Müjde, kocanız geldi. Babam mı geldi? Hoş geldin babacığım.
Canım kızım.
Hoş geldin Murat.
Sana şeker getirdim, çok da özledim.
Ben de çok özledim.
Anneciğim!
İyi gördüm seni. Çok iyi gördüm.
Barışmayacağım. Gelmeyeceğim. Boşanacağım.
Bana öyle gelmişti ki...
Hiçbir şey söylemem.
Sadece Murat'ı getirmek için geldim. Çok özledi seni. Eyvallah.
Gitme babacığım.
Ne olur yalvarırım gitme babacığım.
Böyle ağlaşmak yakışmıyor. Annenizi sakın üzmeyin. Hoşça kalın.
Senin bir derdin var.
Yok bir derdim.
Var, var, var.
Yok, yok.
Var,
Yalnız, yalnız yatmaktan.
Yok, bir derdin var işte ya.
Oğlumu götürdüm. O fırsatla yanaşmak istedim. Kovmaktan beter etti beni. Bu kadar ruhsuz, duygusuz bir kadınla sonumuz yok bizim. Dünyada ilk boşanan da biz değiliz.
Karacaoğlan der ki Leyla bacı, ayrılık şerbeti zehirden acı, yazılmış alnına bu kara yazı, toparlan Mecnun sallanacak yer değil.
Hele bir boşanayım. O zaman sil baştan yeniden. Ne var?
Anne, bir daha evimiz olmayacak mı?
Eviniz burası artık.
Babamızın evini sordum.
Sen, ben, babam, Murat bir arada yaşasak ne güzel olurdu.
Olamadı çocuklar. Ama bundan sonra daha mutlu yaşayacağız. Terbiyenizle, eğitiminizle istediğim gibi ilgileneceğim nihayet.
Güzel güzel giyineceksiniz. Otomobillerde gezdireceğim. Özel pahalı okullarda okutacağım. Değil mi Jiji, canım Jiji?
Babamız olmazsa hiçbirini istemem ben.
Ay ay! Baba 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 baba! Of, fenalık geldi içime ay!
Kolay değil anne. Zamanla alışacaklar.
Hiç de alışmayacağız.
Şimdi nasıldır babam, oturmuş bizim için ağlıyordur.
Ay! Hatice! Hatice! Ay! İlacımı getir. Düşüp bayılacağım.
Kafayı bulduk gene. Dağdan indirdim kurdu, kurt kudurdu durdu. Beni Zeynep'imden edenin yıkılsın yeri yurdu.
Görüyor musun, bağımsızlık bu be.
Bak.
Bekarlık sultanlıktır be. Aslanıma bak, bekara bak be, kalk lan kalk hadi.
Hey! Bak bak, şşt, görüyor musun? Bağımsızlık işte bu. Kadına bağımlı olmamalı be. Biz esir insanlarız ulan, esiriz be. Bak herif oynuyor be.
Tam bana göstereceğim.
Kime?
Karıma!
Ha? Ben de göstereceğim, çizeceğim onu be.
Be! Kahvaltım nerede? Kahvaltım nerede? Sana soruyorum, kahvaltım nerede?
Kime emrediyorsun sen?
Emretmiyorum, istiyorum!
Kahvaltı hazırlamak benim görevim. Keyfim olduğu zaman hazırlarım. Tamam mı cicim?
Mecnun'un halini gördün. Keyfinden sekiz köşe. Kurtuldum diye bayram ediyor, bayram! Demek ki bu işin formülü 3-5 gün hicran, gözyaşı, sonra vur patlasın, çal oynasın. Adama döndü Mecnun, adama!
O vicdansız, o alçak herif her şeye döner de adama dönemez, anladın mı?
Sus!
Dur be!
Ağzına şimdi be! Boşanın! Boşanın! Sonra zil takıp oynarım. La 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 la. Oo, aşağıdan!
Lan, temiz çorabım da kalmamış gömleğimde. Akşama hepsini yıkanmış çiçek gibi olacağım. Duydun mu lan? Duydun mu?
Çek elini, defol!
Develik etme de söz dinle. Açlık grevi murevi dinlemem. Burası iş yeri değil, fabrika değil. Yemek pişireceksin be. Sen greve devam edersen ben de lokalt yaparım. Boşarım seni ulan, boşarım. Mecnun'un yaptığını yaparım lan! Aşktan maşktan kimse ölmüyormuş. Herif kurtuluyorum diye sevincinden uçacak. Adam neredeyse göbek atacak ve göbek!
Akşama geç kalmayayım canım.
Ne? Geç kalma mı? İster kalırım ister kalmam. İstersem hiç gelmem, anladın mı? Ben kazak erkeğim. Bak seni de böyle cart diye ikiye katlarım. Anladın mı? Şirin Hanım!
Aa, hoş geldiniz.
Günaydın Leyla'cığım! <laughs>
Merhaba şekerim.
Buyurun, buyurun. Nasılsın Aslı?
Hayatımı özledik ayol, İnsan hiç arayıp sormaz mı aşk olsun?
Buyurun. Vallahi vaktim olmadı.
Ay, bu ne? Bak Leyla'cığım, sen akıllı, duygulu bir kadınsın. Her şeyden önce annesin. Göz göre göre yuvanı yıkamazsın.
Mecnun mu gönderdi sizleri?
Aa, Vallahi billahi kendiliğimizden geldik. Yıkma yuvanı. İleride çok pişman olacaksın.
Belki ama barışmayacağım. Hatice, Hatice, misafirlere de çay getir.
Gel de kendin al.
Çocuklarını babasız büyütme. Ben o acıyı çektim bilirim.
Ya.
Onların hatırı için dön. Ne olur Leyla, yazıktır, günahtır.
Hayır dedim, ısrar etmeyin.
Hadi seni götürmeye geldik, hadi.
Aa, zorla mı?
Evet, zorla. Gençsin, güzelsin. İleride evleneceğin adam daha mı iyi çıkacak sanki?
Ay, evlenmekten bahsetmeyin, midem bulanıyor.
Bana bak, hadi hazırla çocukları da gidelim ha.
Hayır.
Mecnun da perişan zavallı.
Kendini içkiye verdi, yazık değil mi?
Daha önce düşünseydim.
Bak kızım, barışmaya mecbursun. Kocalarımız bizleri de boşayacak.
Aa, neden?
Madem Mecnun boşanıyor, demek ki yalnız yaşanıyormuş diyorlar. Biz de birkaç gün ağlar, ondan sonra göbek atarız diyorlar. Bizleri kocasız bırakma.
Çocuklarına kendine acımıyorsan bizlere acı.
Ben de barışmak istiyorum. Çocuklarım için. İçim kan ağlıyor. Evimi, mutfağımı, yatağımı bile arıyorum. Ama Mecnun ayağıma gelmeden dönmem.
Kaç defa gelip yalvardı, yetmedi mi?
İlk defa dayağını yedim. Tokatladı beni. Onurumu, kadınlık gururumu çiğnedi. Murat'ı buraya kadar getirdi de özür bile dilemedi.
Aman üzüldüğün şeye bak! Kocanın vurduğu yerde gül bitermiş. Nereden vurdu hayatım? Öpeyim de geçsin.
Gelip ayaklarıma kapanacak, yalvaracak, milyonlarca kadının önünde yenildim diyecek. Bütün erkekler adına af dileyecek. Bu kutsal görevden asla dönmem. Bu uğurda belki milyonlarca kadın boşanacak. Ama aşk yenilmeyecek. Ya zafer, ya ölüm.
Vallahi politikacı olacak kadınsın. Bravo sana, yenilmeyeceğiz, erkeklere ölüm!
Yenilmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz.
Bravo, bravo!
Sizce ülkede barış nasıl sağlanabilir?
Bu memleket ikiye bölünmüştür. Kim bölmüştür memleketi? Mecnun, Leyla.